Merhaba, ben operatör doktor Şenol Acar, kulak burun boğaz hastalıkları uzmanıyım. Size geniz eti büyümesi hakkında bilgi vereceğim. Çocuklarda burun tıkanıklığı olduğunda en çok karşılaştığımız sebeplerden biri geniz eti büyümesidir. Geniz eti burnumuzun arkasında bulunan bir lenf dokusudur. 2 yaşına kadar bademcikle beraber bizim bağışıklığımızda görevlidir. 2 yaşından sonra yaşla beraber geniz eti ve bademciğin küçülmesini bekleriz. Geniz eti olan çocukları biz muayenemize burundan kamerayla bakarak veya röntgen film çekilerek saptayabilmekteyiz. Geniz eti büyümesi olan çocuklar genellikle üst solunum yollarını daha uzun süreli yaşarlar. Buna bağlı olarak sık orta kulak iltihabı geçirebilirler. Yaşıtlarına göre biraz kilo almakta zorlanabilirler. Çocuğunuz gece uykuda horlaması varsa, ağzından salya akıyorsa, diş sıkması, diş gıcırdatması varsa, gece uykuda dönerek uyuyorsa ve özellikle baş boyun bölgesinden terlemesi varsa çocuğunuzda geniz eti büyümesi olabilir. Bu durumda kulak burun boğaz muayenesi önerilir. Sağlıklı günler dilerim.